Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 24. haftada konuk ettiği Edirnespor'u 2-1 mağlup etti.
52 Orduspor 3. Lig 1. grubun 24. haftasında Edirnespor'u konuk etti. Yeni Ordu Stadyumunda oynanan maçın 15. dakikasında Mor Beyazlılar Mustafa Yılmaz'la 1-0 öne geçti. 27. dakikada Edirnespor Mustafa Acun'la eşitliği sağladı. Maçın ilk yarısı 1-1 eşitlikle sona erdi. 52 Orduspor karşılaşmanın 88. dakikasında Nevzat Bilen'le 2-1 öne geçti. Karşılaşmanın kalan süresinde skor değişmedi ve temsilcimiz 2-1 kazandı. Mor Beyazlılar bu sonuçla puanını 41'e çıkararak maç fazlasıyla 3. sıraya yerleşti.
Orduspor 1967 24. haftada konuk oldu. Çatalca Spor'a 2-0 mağlup oldu.
Orduspor 1967 3. Lig 4. grubun 24. haftasında İdaş Çatalca Spor'a konuk oldu. Maçın 45+4. dakikasında ev sahibi Çatalca Spor Doğan Çamlı'yla 1-0 öne geçti. Maçın ilk devresini temsilcimiz 1-0 geride tamamladı. Mücadelenin 63. dakikasında Çatalca Spor Furkan Orhan golüyle farkı 2'ye çıkardı. Mücadelenin kalan dakikalarında skor değişmedi ve temsilcimiz mücadeleyi 2-0 kaybetti. Mor Beyazlılar bu sonuçla 34 puanda kalırken playoff mücadelesinde büyük yer aldı.
Fatsa Belediyespor 24. haftada Kuşadası Spor'u konuk edecek. Mücadele Pazar 14'te Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak. Mücadeleyi Altaş TV canlı olarak yayınlayacak.
Fatsa Belediyespor galibiyet için sahaya çıkacak. Önceki hafta teknik direktör Bekir Ozan Has'ın yönetiminde çıktığı ilk maçı kazanan temsilcimiz galibiyet serisi oluşturmak istiyor. Mavi Siyah Sarılılar 3. Lig 3. grubun 24. haftasında Kuşadası Spor'u konuk edecek. Fatsa Belediyespor Pazar 14'te Fatsa İlçe Stadyumunda rakibiyle puan savaşına çıkacak. Ordu ekibinin evinde Aydın temsilcisiyle oynayacağı mücadele Altaş TV'den canlı yayınlanacak. Sezonun ilk yarısında Kuşadası'nda oynanan mücadele 3-3 eşitlikle sona ermişti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.